Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar bugün yine Brookhaven'dayız. Evet, yine Brookhaven'dayız arkadaşlar. Özlemişsinizdir ve bu videomda ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar Brookhaven'ın sıradaki güncellemesi sızdırıldı. Yani sızdırıldı derken açıklandı. Brookhaven'a bir stadyum güncellemesi gelecek. Futbol stadyumu güncellemesi gelecek. Ve ben de arkadaşlar bu güncellemeyi sizlerle gelmeden yapacağım. Nasıl bir güncelleme olacak? Güncellemede neler eklenecek? Güncellemedeki futbol stadyumu nasıl olacak? Başka neler gelecek? Bunların hepsini sizlere göstereceğim. O zaman hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle bazılarınız diyecek Brookhaven'da zaten bir stadyum yok mu kardeşim diyecek ama arkadaşlar evet bir stadyum var. Hemen ona gideyim ve arkadaşlar sizlere güncellemede neler geleceğini, neler ekleneceğini anlatmaya başlayacağım. Zaten güncelleme geldiğinde de videosunu hemen çekeceğim. Ama ben yine de arkadaşlar sizlere şimdiden güncellemede neler olacağını birazcık sizleri heyecanlandırmak için göstereceğim. Bakın burası bir futbol stadyumu. Bakın burada futbol topumuz da var. Hemen şöyle koyalım. Bakın bu şekilde. Burası arkadaşlar bizim futbol stadyumumuz. Gördüğünüz gibi Brookhaven'da sadece bir tane futbol stadyumu var. Hatta tek bir tane stadyum var diyebilirim. Başka hiçbir stadyum yok arkadaşlar ama bir tane daha var. Bir dakika onu da göstereceğim. Şu an aklıma geldi. Burası arkadaşlar bizim futbol stadyumumuz. Şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar çok küçük. Yani bu kadar. Yani burası da okulun stadyumu ve gelecek stadyum arkadaşlar. Zaten bu gelecek stadyumla alakalı size birkaç tane de görsel göstereceğim arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu az çok anlayacaksınız. Ama gördüğünüz gibi burası gerçekten çok küçük arkadaşlar. Ve şimdi bakın şu okulun içine girelim. Burada da sizlere bir şey göstermek istiyorum. Çünkü hemen şöyle içeriye girelim. Şimdi bakın burası gördüğünüz gibi spor salonu gibi bir şey burası. Parkur gibi bir şey. Buraya geldiğimizde bakın burada arkadaşlar böyle şeyler var. Seçenekler var. Buradan basketbola bastığımızda arkadaşlar burada ikinci stadyumumuzu elde ediyoruz. Burası Brookhaven'daki ikinci stadyum arkadaşlar. Yani bir futbol stadyumumuz var. Bir de arkadaşlar geldiğimizde burada basketbol stadyumumuz var. Yani burayı sayar mısınız bilmiyorum ama bir de burası var. Şimdi burasının özelliği de şu arkadaşlar, geliyorsunuz buradan potaya basket atıyorsunuz. Yani ben de baskette çok kötüyümdür. Yani gerçek hayatta aslında fena değilimdir arkadaşlar ama burada çok çok kötüyümdür. Bakın bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle hop, hadi abi bir tane soksam rahatlayacağım da sokamıyorum da. Hadi lan oğlum, oha gerçekten çok kötüyüm. Bir dakika bir tane atayım ya. Yok abi ben beceriksizim. Neyse arkadaşlar bunları geçiyorum. Dediğim gibi bir tane futbol, bir tane basketbol stadyumu var. Şimdi bu güncelleme nasıl olacak? Bu güncellemede neler eklenecek? Sizlere göstereceğim. Bu arada futbolda da gerçekten iyiyimdir ama burada yine onu beceremiyoruz. Ben futbolla alakalı da bir değişiklik bekliyorum bu güncellemede. Şimdi bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Brookhaven'ın ana sayfasına geldik. Şu anda Brookhaven'ın oyun menüsündeyiz arkadaşlar ve aşağı indiğimizde burada Soccer Stadium diye bir şey var. Bu ne demek arkadaşlar? Futbol stadyumu demek. Şimdi ben buna tıkladığımda ilk öncelikle bakın burada bir tuş var. Notify me yazıyor. Ben de oyun İngilizcesi Türkçe olabilir arkadaşlar. Buna tıkladığınızda bu etkinliği zaten böyle takip ediyorsunuz ve etkinlik geldiğinde size bildirim atıyor. Şimdi asıl mevzu arkadaşlar buradaki görsel. Bu görseli inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar beni iyi dinleyin. Sizle paylaşmam gereken acayip önemli bir şey var. Bakın bu Brookhaven'ın paylaştığı görsel, tamam mı? Gördüğünüz gibi burada Soccer Stadium yazıyor ve sansürlü, bakın arkayı göremiyoruz, tamam mı? Şimdi ben sizlere kafanızda arkadaşlar fikir oluşması için böyle bir görsel sızdırdım. Aha işte karşınızda arkadaşlar sansürsüz hali. Bunu böyle çok özel yerlerden, çok gizli kaynaklardan buldum arkadaşlar. Size, sizlerden de bir tane like istiyorum. Çünkü gerçekten çok uğraştım bu görseli bulmak için. Kimlerden kimlerden aldım yani. Bakın arkadaşlar sansürlü hali ve sansürsüz hali görüyorsunuz aynısı arkadaşlar ve Ben bunu arkadaşlar bu şekilde sızdırmış oldum. Gördüğünüz gibi bu güncellemenin stadyumunun nasıl olacağına dair kafanızda böyle bir fikir oluşabilir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gerçekten de bunu başardık. Şimdi oyuna geri döndük arkadaşlar. Sizlere bu stadyumun nerede olacağını göstereceğim. Çünkü çoğu kişi muhtemelen stadyumun burada olacağını sanıyor. Buraya böyle çok daha büyük bir stadyum yapılacağını san- sanıyor ama arkadaşlar hayır. Muhtemelen devasa bir stadyum bizi bekliyor. Aynı gerçek hayatta futboldaki gibi bir stadyum gelecek. Zaten nasıl bir şey olacağını dediğim gibi sizlere göstereceğim. Bu güncellemeyi birazdan kendimiz de yapacağız ama sizlere önce detaylarını vermem lazım. Çünkü sizin sizin de benim kadar merak ettiğinizi biliyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, stadyumumuz muhtemelen burada olacak. Neden diye soracaksınız. Şimdi bakın burada arkadaşlar çoğu kişinin fark etmediği ve Brookhaven'da sadece benim fark ettiğim bir şey var. Muhtemelen hiçbiriniz fark etmemişsinizdir bunu. Bakın burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kesik var. Bakın buradan başlıyor, görüyor musunuz? Bakın burada böyle bir kesik var. Şimdi bu kesiği takip ettiğimizde bakın buradan böyle gidiyor. Bakın böyle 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 gidiyor. Buradan böyle uzun uzun gidiyor arkadaşlar. Böyle sonsuza kadar gidiyor. Bakın burada kesiliyor. Şimdi bakın burada böyle gitti, hop burada kesildi. Gördünüz mü? Bakın şu çizgiyi görüyorsunuz. Bu demek oluyor ki arkadaşlar muhtemelen stadyumumuz buradaki bu işaretlenen bölgede olacak. Bakın buradan da devam ediyor. Bakın böyle böyle gidiyor. Bu arada bisikletimin rengini değiştireyim. Biliyorsunuz benim tikim var arkadaşlar. Kırmızı yapalım bisikletimizi. Şimdi buradan devam ediyorum. Bakın arkadaşlar buradan geldi. Buraya kadar geldi. Bakın buradan geliyor. Hala devam ediyor. Hala de devam ediyor arkadaşlar ve burada kesildi. Yani muhtemelen arkadaşlar sizlere olacak şeyi söylüyorum ben. Şöyle dev bir şekilde ekrana geçtim arkadaşlar. Yani bakın şu anda bu gördüğünüz bu bölge komple muhtemelen dev bir stadyum olacak. Bakın dev, kocaman bir stadyum olacak. Bu gördüğünüz bütün bölge. Yani burası komple arkadaşlar. Sadece şurası değil ya da sadece burası değil. Muhtemelen burası komple devasa bir stadyum olacak arkadaşlar. Futbol stadyumu olacak. Tabii ki bunlar sadece tahmin arkadaşlar. Olan şeyleri söylüyorum. Yani çoğu kişi böyle olmasını tahmin ediyor. Bir de şöyle bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz yani Brookhaven'da yeni bir nükleer santral eklendi arkadaşlar. Nükleer bir santral eklendi ve bu nükleer santrale geldiğimizde bakın buna tıkladığımızda bu santralin, buranın nükleer yerin sahibi olabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın ve buradan ev tuşuna bastığımızda burada gördüğünüz gibi nükleer santral çıkıyor arkadaşlar. Bakın buradan istersen böyle bunu tekrar yükleyebiliyorum. Bunun olayı bu. Böyle bir özelliği var buranın. Buranın sahibi olabiliyoruz. Bazıları demiş ki abi demiş madem buranın sahibi olabiliyoruz, burayı değiştirebiliyoruz. Boşuna koymamışlardır muhtemelen demiş yani arkadaşlar. Birazcık da mantıklı geldi bana. Burada da gördüğünüz gibi kocaman bir alan var arkadaşlar. Ve madem burayı değiştirebiliyoruz, buraya bir tane futbol stadyumu eklerler ev olarak ve buradan arkadaşlar futbol stadyumunun nükleer santralinin yerine koyabiliriz demişler. Bu da bence bayağı muhtemel. Böyle bir şey de olabilir. İki teori bunlar da arkadaşlar. Bu ikisinden birisi olması bekleniyor. Ben yine de burada olma ihtimalini daha güçlü görüyorum. Üçüncü teori de arkadaşlar burası. Burada paralı bir şekilde yaparlar diyenler var arkadaşlar. Bakın burası da şöyle göstereyim. Çok çok büyük bir yer arkadaşlar. Bakın böyle tam stadyumluk bir yer ama okula çok yakın yani. Burası güzel olmaz bence. Şöyle bakın buraya bir tane ev çağırıyorum arkadaşlar. Ne kadar büyük olduğunu görün buranın. Bir de aynen bu şekilde böyle buraya bir tane stadyum yaparlar diye düşünüyorlar arkadaşlar. Ev olarak gelebilir diyorlar. Ama arkadaşlar bence ev olarak değil şuraya eklenecek. Ben böyle düşünüyorum. Benim tahminim bu yönde. Şimdi arkadaşlar bu Brookhaven'ın admin paneline geçeceğiz. Yani stüdyoya geçeceğiz. Oyunu düzenlemeye başlayacağız arkadaşlar. Ve sizlere stadyum güncellemesinin nasıl olacağını yaklaşık birazcık göstereceğim arkadaşlar. Brookhaven'a gelmeden güncellemeyi oynayacağız. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Brookhaven'ın derinliklerindeyiz arkadaşlar. Buraya da kendi karakterimi ekledim görün diye. Şimdi şu anda neredeyiz arkadaşlar? Brookhaven'ın stüdyosu, stüdyosundayız. Yani admin paneli gibi bir şey arkadaşlar burası. Şu anda haritayı istediğimiz gibi düzenleyebiliriz. İstersen ben giderim buradaki ağaçların hepsini silerim. İstersen geri getiririm. İstediğimi yapabilirim şu anda Brookhaven'a. Ve bakın arkadaşlar, muhtemelen buraya stadyum yapılacak demiştik ve ben arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı komple boşalttım. Buradaki her şeyi sizler için sildim. Şimdi buraya nasıl bir stadyum olacağını yapacağım arkadaşlar. Brookhaven'da muhtemelen buraya stadyum eklenecek dediğim gibi. Cuma günü güncelleme gelecek ve ben arkadaşlar buraya şimdilik Türk takımlarını koymak istiyorum. Muhtemelen böyle Türk takımları falan olmayacak ama ben denemek istiyorum. Bakın arkadaşlar şimdi şuraya şöyle koyuyorum. Aha da geldi. Bakın burada arkadaşlar burası nerenin stadyumu? Tabii ki Beşiktaş'ın stadyumu arkadaşlar. Böyle üç takımı da koymaya çalışacağım. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray üçünü de koymaya çalışacağım. Şimdi şunu şöyle ileriye alalım. Sizlere bu stadyumun nasıl olduğunu şimdi göstereceğim arkadaşlar. Birebir aynısı yani. Beşiktaş stadyumuna gerçekten çok benziyor. Evet şimdi arkadaşlar şöyle içine girebiliriz. Evet geldik. Bakın Beşiktaşlı kardeşlerim varsa arkadaşlar beni anlayacaktır. Gerçektekinin birebir aynısı. Neredeyse birebir aynısı ve gerçekten çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakın buraya böyle bir Beşiktaş stadyumu ekledik. Tekrar söylüyorum, Brookhaven'a muhtemelen Beşiktaş stadyumu eklemezler arkadaşlar. Ama yine de buraya devasa bir stadyum gelmesini bekliyorum. Hatta bakın bu stadyumu ne yapalım biliyor musunuz? Size şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir kıyak yapacağım. Bu stadyumu şöyle ileri, ileriye alalım arkadaşlar. Bu tarafa alalım. Tamam, bu stadyum burada kalsın. Çünkü bu tarafa çok daha büyük bir stadyum yapacağım arkadaşlar. Aynen bu burada güzel oldu. Aynen bakın Beşiktaş stadyumumuz burada. Şuradaki yeşillikleri de silelim arkadaşlar. Karışık olmasın. Tamam süper oldu. Yan yana böyle bütün Türk kulüplerini buraya koymaya çalışacağım. İşte geldi arkadaşlar devasa stadyumumuz. Şimdi şuradaki ağaçları silmem gerekiyor ilk öncelikle arkadaşlar. Burayı boşaltalım abi. Burayı bir şey yapalım. Gördüğünüz gibi Beşiktaş stadyumunun neredeyse üç katı bir stadyum getirdik buraya. Hatta Brookhaven'daki en büyük yapı şu anda bu olabilir. Aynen bakın. Oha oğlum ne kadar büyük. Şu anda inanılmaz büyük bir şey getirdik. Gerçekten arkadaşlar bu stadyum böyle bir stadyum yaparlarsa ben var ya yedi yirmi dört Brookhaven'da futbol oynarım yani, ben sizlere söyleyeyim. Bu futbol güncellemesi manyak olacak gibi duruyor arkadaşlar. Bakın böyle bir tane stadyum getirdik. Burada gördüğünüz gibi kocaman bir stadyum yaptık. Galatasaraylı kardeşlerimi de kırmayayım arkadaşlar. Buraya bir Galatasaray logosu koyalım. Aynen şöyle koydum. Şöyle de büyütürsem arkadaşlar bakın burası da Galatasaray'ın stadyumu olsun. Yani şimdi demeyin niye Beşiktaş stadyumundan daha büyük demeyin arkadaşlar. Öyle geldi yani. Yoksa ben takım tutmuyorum arkadaşlar. Yani tuttuğum takımda söylemem sizlere şimdi. Ama Fenerbahçe, Galatasaray veya Beşiktaş üçünden birisini tutuyorum arkadaşlar. Tahmin edin, yorumlarda tahmin edin yani. Şimdi Fenerbahçe'nin stadyumunu yapalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir alan daha kaldı. Burayı da silelim arkadaşlar. Burayı bol bol açalım. Şöyle yolları falan filan da siliyorum arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi kocaman açıldı. Bu arada sizi kırmak olmasın hadi. Beşiktaş stadyumunu da şöyle büyüteyim arkadaşlar, eşit olsun. Şimdi kötü hissettim kendimi. Birazcık şöyle büyütüyorum. Tamam, güzel oldu, güzel oldu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki stadyumumuz şu anda hazır. Buraya iki stadyumumuzu ekledik ve sıradaki stadyumumuz da geldi arkadaşlar. Tamam, bunu da buraya aldık hemen şöyle arkadaşlar. Ne yapalım? Şöyle birazcık aşağı alalım. Şöyle havada uçmasın, yerin içine sokalım. Tamam oldu gibi arkadaşlar. Şöyle heh oldu. Fenerbahçe'nin logosunu bulamadım arkadaşlar. O yüzden şöyle bir tane bayrak ekliyorum. Fenerbahçe'nin bayrağını ekleyelim arkadaşlar. Şöyle koyduk. Tamamdır. Bakın arkadaşlar burası da Fenerbahçe'nin stadyumu olsun. Burası Beşiktaş, şurası Galatasaray, burası da Fenerbahçe. Süper oldu arkadaşlar. Buraya üç büyüklerin arkadaşlar stadyumlarını ekledim.
Trabzonspor için yer kalmadı arkadaşlar ama olsun, böyle olsun. Trabzonlu kardeşlerimden de özür diliyorum. Evet, şimdi oyuna geldik arkadaşlar. Şöyle bakmak istiyorum. Bakın burada da kendim varım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu oyunun başında eklemiştik. Şimdi şöyle baktığımızda bakın, Allah çok güzel gözüküyor bu arada. Şöyle ooo abi çok iyi duruyor. Lan Beşiktaş'ın stadyumu yıkılmış. Arkadaşlar bunu şey yapmayı unutmuşuz. Kilitlemeyi unutmuşuz. Bakın bu yıkılmış. Neyse ona bir daha bakarız. Bakın buraya arkadaşlar böyle dev bir stadyum gelmesini bekliyorum dediğim gibi. Şu anda bunu Galatasaray için yaptık. Burayı Galatasaray stadyumu yaptık ama dediğim gibi Galatasaray gelmez yani arkadaşlar. Ama böyle dev bir stadyum gelebilir gerçekten. Buraya Beşiktaş yapmıştık. Burası yıkılmış. Bunu düzelteceğim birazdan. Burada da arkadaşlar Fenerbahçe'nin stadyumu var arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Bakın burası da böyle olsun arkadaşlar. Hatta bakın şurada kupa falan da var. Aa oyun kasıyor. Aha bakın kupa arkadaşlar. Kupa var, gördünüz mü? Burada top falan da var arkadaşlar ama burası çok kastırıyor. Oha bir dakika, ben buradan çıkmak istiyorum bir an önce. Şu stadyumu düzeltelim Beşiktaş'ınkini. Tamam, şimdi olmuş olması lazım arkadaşlar. Aynen bakın düzelmiş burası da. Hemen içine doğru gidiyorum şöyle. Galiba arkadaşlar oyunda Beşiktaş'ın stadyumunu çok güzel yapmışlar ya. Keşke Galatasaray Fener'i de yapsalardı ama yap, sadece Beşiktaş'ı yapmışlar. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Buradan şöyle içeriye girelim ve aynen bu şekilde bakın havada yürüyorum bu arada. Görüyorsunuz ama gerçekten gerçek hayattaki Beşiktaş stadyumuna çok benziyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Harbiden de yani çok iyi bir Brookhaven stadyum güncellemesi bekliyorum. O zaman şu nükleer santralin üstünde videoyu bitirelim arkadaşlar. Brookhaven videolarının devamı gelecek. Daha fazla Brookhaven için videoyu beğeniyorsunuz. Çünkü desteğiniz arkadaşlar çok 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 önemli arkadaşlar. Beğenmezseniz çekemem yani maalesef. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.